Yani sonuçta senin kariyerini, kimliğini konuşmamıza gerek yok. Hepimizin çok sevdiği, e, severek takip ettiği bir isimsin.
Hı hı.
Bunu bir kenara bırakıyoruz.
Teşekkürler.
E, iki sene önce ne oldu? Buradan başlamak istiyorum.
Esasında iki sene önce olmadı.
Tamam.
Eee, otuz sene önce oldu.
Tam olarak öyle.
<chuckles> Eee, on altı yaşımda Amerika'ya gittiğimde, eee, bir değişim programına, eee, öğrenci değişim programına gittiğimde liseyi orada bitirmek üzere gittim ve akabinde müzikal tiyatro, eee, onun üstüne de oyunculuk üzerine master eğitimimi aldıktan sonra ben dokuz, eee, on bir Eylül, eee, dolayısıyla vize problemlerim yüzünden ve green card'ım olmamasından dolayı dönmek zorunda kaldım.
Hmm. Yoksa Amerika'da mı yaşamaktı hedef?
Amerika'da, eee, kariyerimi ilerletmekti. Çünkü eğitimimi orada aldığım için, eee, ben bir müzikal tiyatro, eee, sevdasıyla zaten liseyi bitirdim.
Hmm.
Hani dilime hakim olayım, eee, eğitimi, müzikal tiyatro eğitimi zaten ya Londra'da ya da, eee, biliyorsun Amerika'da olduğu için, eee, orada doğduğu için, müzikal tiyatro orada doğduğu için, e, bunun eğitimini ancak, ııı, en doğru şekilde orada alabileceğimi düşünerek ailemin desteğiyle, eee, annem de bir sanatçı, babam ruhen sanatçı, ablam da sanatçı.
Tabii. Aynen. Hı hı. Evet.
Eee Tabii ki.
Onları da bir açıklayalım mı? Annenin s-, hangi sanat dalında olduğunu, ablanı, babanı, onu da bir söyleyelim.
Tabii ki. Eee, annem Ankara Devlet Konservatuvarı'nda on bir yıl bö- boyunca bale bölüm başkanlığı yaptı.
Evet. Müthiş bir şey.
Eee, babam, eee, bir iş adamı ama <chuckles> gitar çalan, piyano çalan, eee, sanat sevdalısı, ge- gerçekten ruhen, eee, çok güzel bir çift, eee, oldukları için bizler dünyaya gelmişiz. Ben, eee, a- ablam ise Aslı esasında büyük kız kardeşim diyeyim.
Ya ikizin gibi daha çok, yani yan yanasınız şu anda, karşımızda oturuyor.
<laughs> Kız kardeşim.
Yani kız kardeşin diye sormaya gerek yok da ben böyle oldum. İkizler mi yoksa abla mı? Yani oradan, ama ablaysa da böyle bir yıl falan.
Abla, abla demiyoruz. En sevmediği abla değil, sister.
Evet. Değil. Bence ikizsiniz siz.
Sister, sis. <chuckles> İkizim.
Bence.
Eee, Aslı da, aaa, kı- kız kardeşimin adı. Aslı da, eee, Mimar Sinan Sahne Dekor Kostüm mezunu.
Müthiş.
İşte çocukluktan itibaren biz, eee, dediğim gibi, eee, annem piyano çalardı, babam piyano çalardı, gitar çalardı, annem dans eder. Hani biz böyle müzikli, eğlenceli, bol kahkahalı bir ev ortamında büyüdük ve her zaman, eee, sanat dolu.
Ne güzel.
Hani ben en küçük yaşta işte bale, eee, olsun, opera olsun, tiyatro, eee, konser, müzik hep bu şekilde, eee, beslendiğim için, eee, tabii ki önce balerin olmak istedim. Sonra ben dedim çok iyi bir caz şarkıcısı olacağım dedim. Eee, ondan sonra müzikal tiyatro, ben sahneye çıkmak istiyorum. İşte ortaokuldayken tiyatro kulübüne yazıldım.
Ama ben hem dans etmek istiyorum, hem şarkı söylemek istiyorum, hem oyunculuk yapmak istiyorum. E, bunun bir arada olan şey yok mu kardeşim diye düşünüyorum o zaman ben on yaşındayım.
Tabii.
E, müzikal tiyatro var, filmlerden görüyoruz. İşte o zaman Devlet Opera Ba- Balesi'nde İstanbul'da, eee, oluyordu işte, eee, eski o ilk hani bin dokuz yüz kırkların, ellilerin, eee, altın çağını yaşadığı yetmiş seksen doksanlar.
Tabii. Aynen.
Eee, o zaman işte gidiyorduk, eee, operalara gidiyor, pardon müzikal tiyatroyu seyrediyordum ve televizyondan biliyorum ve hani annem tabii ki beni çok yönlendirdi.
Aynen.
E, sesimi duydu, işte sahnemi gördü. on üç on altı yaşındaydım, on beş yaşındaydım. E, böyle bir değişim programı o, eee, bir keşfettik. Ona katıldım, kazandım ve liseyi esasında konservatuvar okumak üzere ben Amerika'ya gittim. Ya ben bilinçli bir şekilde ben biliyordum. Hani müzikal tiyatro, ben sahne üzerinde olacağım, ben oyuncu olacağım, şarkıcı olacağım diye bu şekilde ben, eee, hedef koydum. İdealim buydu ve hala da, eee, bu ide- <chuckles> idealde hayatımı ilerletiyorum.
Peki sonra döndün. E, sektörde de çok kıymetli bir yer kapladın bence.
<clears throat> E, tabii, yani ağlayarak döndüm ama iyi ki dönmüşüm. İnanılmaz güzel bir kapı açıldı.
Neden ağlayarak döndün?
E, çünkü on yılımı vermişim.
Hımm.
Orada menajerim vardı, ajansım vardı.
Hımm.
Eee, Harvard Üniversitesi'nden mezun olduk ve hani, eee, on sekiz, on sekiz kişilik bir sınıfta, eee, yirmi iki tane callback alan tek kadın oyuncu bendim.
Of.
Eee, ondan sonra bir iş teklifi aldım. Eee, müthiş bir tiyatro company'sinden müthiş bir teklif aldım fakat üç hafta sonra provalara başlayacaktık ve bütün Amerika'yı bir, eee, modern, bir contemporary ve, eee, diğeri Shakespeare oyunu olmak üzere, eee, bir yıllık bir turne kamp, eee, tiyatrosuydu ve bütün Amerika'dan seçildi.
Hımm.
Yani eyalet eyalet gidiyorlar. En son New York'ta duruyorlar. Ben New York'taki audition'larına katıldım. Dört elemeden sonra ajansım beni aradı, seni istiyorlar dedi.
Of.
Çünkü şarkı söylüyorum, onların da ihtiyaçları var.
Evet.
Hani böyle bir grup, yirmi iki kişilik bir kumpanya, company yaptım.
Evet. Evet, kumpanya tiyatrosu aslında.
Kumpanya tiyatrosu, aynen öyle.
Aynen.
Eee, ben de dedim ki hani ya bana sponsor olsunlar, vize işini halletsek.
Evet.
Olmuyor, kesinlikle sponsorlukla olacak bir şey değil. Green Card istiyorlar. Yok dedim Green Card'ım.
Ah.
Sonra <chuckles> Allah'ım yani düşünsene hayalim bu.
Evet, evet.
Hayalimi gerçekleştireceğim ve hani seçildim.
Hayır, olamaması değişik. Yani hakikaten
Bu ve oldu. Hani şöyle oldu. Ben bir iş teklifi aldım.
Tamam.
Ondan sonra oldu oldu. Hani, eee, o zamanki bizim sınıf hocamız Roman Kozak, eee, Rus, eee, arkadaşlarımı aramış. Ben çünkü okula haber verdim. Arkadaşlarım herkes havada uçuşuyor. Fakat, eee, Green Card olayından dolayı, eee, şey dedi.
Ay pes ya.
Yani siz dedi Ayça'yı Türkiye'ye göndermiyorsunuz. Ne yapın edin bu kızla evlenin.
Bana evlenme teklif etti sınıf arkadaşlarım.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ediyorum gerçekten evlenme teklif etti. Ben dedim yapamam, çok şekersiniz. Baba hatta güller almışlar. Hani istesem biraz böyle hani zorlasam <chuckles> evlenecektim green card için ama yapmadım böyle bir şey tabii ki. Hayır dedim.
Ama aslında bu da bir prosedür yani hani, eee, orası ya yurt dışı için bu bir prosedür.
Bu bir prosedür. Yani ben bunu hani ben illegal ya böyle bana yalan dolan geldi açıkçası.
Evet. Tabii ki yalan dolan.
Eee, ama bunu istemedim. Ben bunu bir karma olarak hayatımda böyle bir şey yapmak istemedim.
Evet, haklısın. Haklısın.
Hani, eee, dedim ki hayır dedim, bu benim için bir kapanış.
Haklısın.
O yüzden ağlayarak
Aslında şimdi bakınca zamanı da değilmiş demek ki diyorsun, değil mi?
Zamanında değilmiş, aynen öyle.
Öyle oluyor.
O yüzden ağlayarak geldim.
Evet.
Ben nasıl olsa geri döneceğim diye geldim.
Tamam.
Geliş o geliş.